Hele İstanbul çok önemli.
Evet. Yani.
İstanbul'u geri almak için elinden gelen her şeyi yapacak. Hiç endişen olmasın. T K P'yle işbirliği mi gerekiyor? Eğer T K P buraya yanaşırsa onunla da işbirliği yapar. Emin ol yapar. Bu kadar hırslı, bu kadar hırs aklın önüne geçtiği zaman insanların yapamayacağı şey yoktur. O nedenle ben bu seçim sürecinin de, seçim kampanya sürecinin de çok sıkıntılı, sert geçeceğini düşünüyorum. Öyle e, öngörüyorum. Onun e, ayak izlerini görüyorum.
Evet.
Yani Galatasaray başkanından sen, senin evet. adayına nasıl destek e, istersin? Birileri Dursun Özbek'e bunu söyledi mi, söylemedi mi? Dursun Özbek durup dururken Murat Kurum çok yakışır diyorsa, bu sadece Dursun Özbek'in birebir kendi içinden gelen Murat Kurum'a karşı olan muhabbetinden midir acaba? Ha? Peki Galatasaraylılar ne yaptı?
Kesinlikle değil.
Kıyamet koptu.
Evet.
Galatasaraylılar, şimdi o sosyal medyada gördün sen de, ben de gördüm, takip ettim.
Evet, evet. Yani arkadaşlar verebilirler ekrana, millet görmüştür.
Bak, e,
Yani olacak iş değil. Ben Galatasaraylıyım dedim ya, program öncesinde de konuştuk.
evet.
Vallahi e, açıkçası ben bile düşündüm yani.
Fenerbahçe'ye, şimdi Galatasaraylılar <laughs> Fenerbahçe'ye destek olmaya kalktılar.
Evet, evet.
İnanılmaz bir şey bu. Neyse, e, vakti fazla yarına e, kalsın bunu, bunu da yarın değerlendireceğiz.
Evet.
Eminim bugün Dursun Özbek Galatasaray camiası bir şeyler söyleyecek, açıklayacaklar. Bunun altına kalamaz böyle.
Ya tabii.
Kulüplere hem spora, siyaseti alet etmeyelim diyorsunuz, hem gidip böyle bir şey yapıyorsunuz.
Ya ben kişisel kanaatimi söyleyeyim mi abi? Dursun Özbek bir iş adamı. Zaten futbol de, denilen e, sektör artık sektör oldu.
Tabii.
Bu sektöre profesyonellerin gel, gelmesinde e, fayda var. Böyle bir iş adamı geldiğinde nihayetinde bu aynı şey gibi gazetelerin e, tepesine bir iş adamının gelmesi, patronajın e, bir iş adamı olması gibi bir şey.
Evet.
Nihayetinde bir iş adamı olduğu için iktidarla bir işi olabilir. Belki bir vergi affı, belki bir kredi, belki bir bilmem ne.
Ya bir şey demiyorum, doğrudur, hep öyledir zaten.
İktidara şirin gözükmek için Galatasaray camiasını bu şekilde kullanıyor olabilir. Yoksa Galatasaray'la ilgili hani ben e, iktidara şöyle bir e, sempati göstereyim de Galatasaray faydası olsun diyeceği ne olabilir yani?
Ya şimdi bir şey soracağım. Ya Allah aşkına bir iş adamı, bir iş adamı bir kulüp başkanlığına geldiğinde o kulüp için kendi kesesinden, kendi kasasından milyonlarca dolar parayı niçin harcar?
Evet.
Sorunun bir cevabını verin bakalım ya.
Evet.
İtibar mıdır bu? Peki sen ne kadar kazanıyorsun da ne kadar ayırıyorsun? Türkiye'nin iki bin yirmi birde, yirmi yirmi birde dibe iki bin bir, iki bin ve iki bin birde ekonomik olarak çöktüğünde Fenerbahçe Ortega diye bir adam getirmişti.
Evet.
Kaç para vermişlerdi o, o şeye biliyor musunuz, transferine ayrılan para? Tam o zamanın parası otuz milyon dolar. Kimdi başkan?
Fenerbahçe'nin eski başkanlarından ünlü bir başkan.
Aziz Yıldırım mıydı?
Aziz Yıldırım'dı başkan.
Evet.
Aziz Yıldırım o yıl şirketlerinde zarar gösterdi. Peki kardeşim bu parayı nereden ödediniz? Ben sorgulamıştım o zaman. Bu transfer ücretini Ortega'ya ta e, şeyine kadar, e, aşçısına kadar Türkiye'ye getirmiştin, öyle bir paket içerisinde bir e, transferdi o. Sen zarar göstermişken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ekonomisi batmışken sen bu parayı nereden ödedin? Kulüplerin kuruluş biçimi yasal olarak bellidir. Dernekler kanunu vardır. Evet. Daha sonra e, şirketleşmeye izin verilmiştir falan. O dönemde de yoktu. Şimdi aynı şeyi soruyorum bugün. Siz kulüp başkanı olarak bu kadar harcamayı yapıyor iseniz, iş adamı olarak elbette ki siyasi iktidarla mide bağınız olacak. Olduğu için de böyle davranıyorsanız ondan sonra kalkıp da siyasete sporla ilişkilendirmeyin, spora siyaset katmayın diyemezsiniz. Asla haklı olamazsınız.
Evet, muhtemelen e, hani Galatasaray'ın bir e, faydasına ben böyle bir söz ettim diyebilme şeyi yok dese bile inandırıcılığı yok. E, benim şahsi kanaatim bir iş adamı mutlaka e, iktidarla bir işi var denebilir.
Evet.
E,